Arkadaşlar şimdi buradan kutunuzu seçin. Birinci kutu, ay ikinci kutu, birinci kutu. Neden ters yaptım? Birinci kutu, ikinci kutu. Şimdi arkadaşlar bir tanesini seçin. Çünkü bekle dur şunu değiştireyim yerini. Neyse. Bir tanesini seçin. Çünkü çıkanı yapmak zorunda kalacaksınız. Bak içinde zıkkımı ye bile var. Şimdi arkadaşlar deniyoruz. Bir, iki ve üç. Yazdım. Hepiniz çıkanı yapmak zorundasınız. Like at. Abone ol. Eğer ikinci kutuyu seçtiyseniz abone olacaksınız. Birinci kutuyu seçtiyseniz like atacaksınız. Bay bay.